Merhaba arkadaşlar, ben Arda Baloğlu. Bugün sizlere biceps bölgesi için, yani kolun ön kısmı için olan tarafta yaptığımız antrenmanlardan Concentration curl hareketinden bahsedeceğim. Ee, bu antrenman programlarında uygulanan bir hareket ve bu hareket çok etkili bir harekettir arkadaşlar. Biceps bölgesi için neredeyse en etkili hareketlerden biridir. Çünkü biz bu hareketi yaparken yardımcı kaslardan, diğer hareketleri ayakta yaparız vesaire. Yardımcı kaslardan destek alırız ama bu harekette yardımcı kaslardan destek alma şansımız pek olmaz. O yüzden biceps bölgesini olabildikçe izole şekilde, iyi şekilde aktif çalıştırırız. Hareketimize bir bakalım arkadaşlar. Hareketimizde dirseğimizi bacağımızın iç kısmına gelecek şekilde konumlandırıyoruz. Postürümüz iyi konumda. Yani hareketi yaparken ilk kambur forma girmeyeceğiz. Postürü iyi konumda ve dikkatli şekilde arkadaşlar kaldırış yaparak başlıyoruz. Bir sağ kol, bir sol kol şeklinde olacak. Harekette diğer bir nokta, salınım vererek yapmayacağız arkadaşlar. Yani olabildikçe izole şekilde tamamen biceps hareketi uygulayacağız. Videonun başında dediğim gibi diğer kas gruplarından diğer hareketlere göre, yani yardım alamadığımız için ciddi şekilde biceps aktivasyonu yüksek bir hareket. O yüzden e, bu hareketi tam anlamıyla yaptığınız zaman gerçekten gerek hissiyatı gerek de verimini göreceksiniz. Sağ kolumuzla yaptık. Hatta bu harekette negatiflere önem verebilirsiniz arkadaşlar. Yani doğru bir ağırlıkla kaldırdınız. İndirişleriniz dört saniye, beş saniye, altı saniye sürebilir. Negatif çalışmalar da bu harekette güzel olur. Bu, bu hareketin oturarak yapılan versiyonu. Bir de bunun ayakta yapılan şekli var. Onda da bir yerden destek alıp kolumuzu rahat bir şekilde yine kambur formda değiliz. Kaldırış yapıyoruz. Yine salınım vermiyoruz arkadaşlar harekette. Olabildikçe sabitliğimizi koruyacağız. Yani bu e, ayakta da uygulanabilir ama oturarak daha nizami ve daha rahat yaparsınız. O yüzden bu hareketi oturarak uygulamayı seçin genellikle. Evet, çok etkili bir harekettir arkadaşlar. Bunu antrenmanlarınıza denemeyi unutmayın. Umarım bu videoların yardımı oluyordur. Bu videoları beğeniyorsanız arkadaşlar sayfamı takip edin. Bu videoları sizler için çekiyorum. Kaçırmanızı da hiçbir şekilde istemiyorum. Evet, tamız, devam edeceğiz. Herkese iyi antrenmanlar.